Ee, Rabia neredesin?
Burayı tavsiye
Ağaç kıracağım, dur.
yün toplayacağım.
Şöyle kırayım ağaç. <clears throat> Vallahi Rabia.
Lan zombi. Kaç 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 kaç. Lan Allah. Oh.
Şöyle Rabia neredesin sen? Ne boş yapıyorsun?
Oh. Keçi, keçi onu kovalarken.
Neredesin? Geliyorum. Daha ev yapacağız. Merhaba koyuncuk. Oğlum.
Oh. Abi ya zombinin silahından kaçıyorum. Karnım acıktı ya.
Bir dakika.
Odunun var mı?
Odunum var. Ne yapacaksın? Hayırdır?
Aha, odunla taş kır. Yemekleri pişirelim. Ben yemek yap.
Odunla taş mı kırayım? Ne diyorsun lan sen?
Odunu
Rabia uzaklaşma bak.
şey yap.
Hayır bana doğru geliyor.
Ne uzaklaş. Koncuk. Doğru gidiyordum. Ama koncuk geldi. Gel bakalım. Seni öldürmeliyiz. Sakın sen öyle zombili suyla da düşme.
Tamam. Şimdiki.
Heh. Gel bakalım, gel bakalım.
Aa bir tane domuz. Gel lan buraya.
Geleyim.
Kaç tane koyun öldürdün?
Bu ikinci oluyor. Üçüncü, üçüncüsünden
Ben de bir tane öldürdüm. Ben bir tane öldürdüm.
ben iki tane öldürdüm. İkincisini öldürdüm. Üçüncüsü üç tane var. Bir tane daha buldum.
O benim.
No no no. Benim. Gel buraya. Gel. Gel lan. Aferin. İşte. Ben bitirdim.
Oğlum.
Sen de üç tane koyun yakala bakalım.
Sus Rabia, boş yapma. Üç tane buldum bile. Ya ben niye ilerleyemiyorum ya? Bu ne biçim bir iştir aga? Sen de kaçma lan. Korkak velet.
Abi. Abi neredesin?
Sana ne?
Sen nerede? Odun burada. Niye odun yok ya?
Hiçbir fikrim yok. Bana niye?
Odun var. Odun buldum. Şurada.
Kero. Bana boş boş şeyler anlatma. Bana ne senin odun?
Çekil, ben odun toplamaya gidiyorum.
Tam defol git.
İkimiz de aynı evde yaşayacağız değil mi?
Yuh.
İyi.
Sapık mısın? Ne aynı evi?
Abi kardeşiz.
Abi kardeşiz ama yine de aynı evde yaşamayacağız.
Tamam.
Oğlum.
Karakterim güzelmiş.
Başka koyun göremiyorum. <clears throat> Biraz odun. Tamam. Çalışma masasına gel. Sana demiyorum Rabia. Müşterilere diyorum.
Müşteriler kimmiş?
Öldürdüğüm koyunlar. Ne yapacaktım lan ben?
Yatak.
Lan ne ya?
Ev mi? Odun. Fidan, fidan alayım.
Ama
Abi fidan aldım ben. Üç tane fidan.
ne yapayım? Şimdilik bir dakika, bunu kırmadım.
Bu
Hem benim elimde toprak ne arıyor?
kadar iyi oldu.
Şimdilik nereye ev yapsam?
Hmm, işte.
Hatta niye, ben neden hemen ev yapmaya kalkışıyorum lan? Azıcık taş, bir taş devrine geçeyim. Bu eski sürüm gibi görünüyor ya. Kesin eski sürüm, bu taşların şekline bak. Parlıyorlar.
Kim?
Taşlar. Kırık taşlar.
Tamam, bu kadar taş yeter. <clears throat> Benim acil bir tane daha koyun bulmam lazım. Acilinden.
Benim acilinden toprak bulmam lazım.
Toprağı ne yapacağım?
Görürsün.
Neyse ben yatağım olmadığı için geceyi burada geçireceğim.
Gece nerede geçireceksen beni de.
Yürü git.
Korkuyorum.
Yürü git. Ne halin varsa gör. Çok güvenli bir yerdeyim ben.
Hey.
Burada bana kimse karışamaz. Sen bile.
Ben zaten kaçmayacağım.
<clears throat>
Şimdi karanlık. Çabuk olma. Ben yapmalıyım.
E, yap o zaman. Bir tane kılıç.
Öleceğim. Öldüm.
Biraz çıbık. E, <laughs> sana mı saldırdılar?
Öldüm. Hı hı.
Ya toprağın içine gir. Toprağa kaz. İçine gir, üstünü kapat, o kadar.
Aa doğru. Biraz uzaklaşmam lazım onlardan. Oy, donuyor. Donuyor ya.
Benim oyunum hiç donmuyor mu Rabia?
Hızlan. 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 Hızlı kaçmalıyım.
Şimdik.
Hayır Allah. Yine öleceğim. Eşyalarım da gidiyor. Yok gitmiyormuş.
Geliyorum Rabia.
Kaç kaç.
Seni kurtarmaya geliyorum.
Allah.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Ah. Sağa battım. Kaç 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 kaç.
Geliyorum. Aa, e, merhaba abi. Oha!
Canımızı.
O okçu var. İskelet.
Ah. Karnım acıktı. Hmm, yeter ya.
Bir dakika, şu creeper patlarsa.
İskelet. İskelet.
Tamam.
Lan altın setli zombi kaç kaç.
Kaç.
Altın zaman setli zombi ya. Niye bana
Barut, barut düştü, barut düştü. O barut almam lazım.
Aldım.
kırk tane odunum var. beş tane.
Ben galiba öleceğim burada.
Abi.
Şu iskeleti öldüreyim de. Tamam. Kaç.
Hani yine mi zombi? Aa.
Vallahi öldüm.
İki canım var. Abi tekrar doğ.
Tekrar doğuyorum zaten. Ben vallahi bu sefer hiç dışarı çıkmayacağım.
Lan hayır. Hızlı hızlı hızlı. Toprağı kaz.
Tamam.
Aa, abi senin ismini görüyorum.
Ben de senin. Dur yanına geleceğim.
Ama hiçbir şey göremiyoruz.
İsim etiketi sayesinde yanına gelebilirim. Taş kazmam da var.
Yanlışlıkla üstümüzü kazmayalım.
Yok yok. Sen yerinde dur, ben geliyorum. <clears throat> Aha geldim galiba.
Abi ben de geliyorum.
Sen gelme. Sen niye geliyorsun? Dibindeyim şu an neredeyse. Bir şey kırma abi. Ne olur bir şey kırma.
Hı.
Yeter ya, Allah Allah. İsmin gitti. İsmin yok. İsmin yok.
Arkana dön o zaman.
Lan döndüm. Hiçbir şey yok.
Hı.
Bak.
Ben görüyorum ama.
Benim ismimi.
Evet bak.
Aha dur.
Ha? Sanırım aşağı gidiyoruz. Bence sabah oldu.
Sen burada bir yerde olmalısın.
Ya aşağı doğru gidiyorsun abi.
Yok. Sabah olmamış.
Tamam.
Oha! Kim vurdu lan bana? İskele, iskele. Ben bıktım, harbi bıktım bu iskeletlerden. Gel lan buraya. Ben galiba bir tur daha öleceğim. Öldü. Oyun öyle bir kas... Ne oldu? Oyun öyle bir kasıyor ki. Öldürmenin mümkünatı yok aga. Rabia geliyorum.
<clears throat> Benim ta altmış tane odunum var.
Vallahi mı?
Bak.
Oha, hepsini bana ver. Tam aynı evde yaşıyor.
Hmm, bir diş.
Benim yapı şeylerim çok iyi. Süper bir ev yapabilirim.
Bende et de var.
Benim bu build yeteneklerim çok iyi. Ben builder'ım.
Buldum.
Rabia. Yanına bak. Bö. Arkana dön, arkana.
Abi dur bir.
Arkana dön lan.
Aa, öldüm.
Ee, e, e,
Hı. Hı. Hı.
e, şey en azından boş bir yer var. E, değil mi?
Ah. Ah. Zalim.
Zalim mi?
Zalim pigmi.
Sensin. Zalim Rabia. Zalim. Neden bir türlü gündüz olmadı ya?
Oh, creeper.
Kör. Gerizekalı, benim üstümü niye açıyorsun? Kaç.
<laughs>
Kaç vallahi kaç. Ulan ben bu sefer bu iskeleti öldürürüm aga.
Yok burası olmaz. Ben kaçayım.
Ee, yok ben öleceğim gibi görünüyor. Gündüz oluyor.
Oho, yaşasın gündüz oluyor. Biz her zorluklar.
Bu arada benim oyunum yine bozulmaya başladı.
Av! Yardım yardım.
Benim her zamanki gibi oyunum bozuluyor. X-ray açılmış gibi. Ya ne güzel maden görmüştüm.
Ne? Rüyamda ne görmüştüm ya?
Ne geliyorsunuz lan?
Ah!
Yürü git lan.
Senle piknik olmuşsun sen.
Sus Rabia. Boş konuşma. Sen daha zalim Piggy'nin ne olduğunu bilmiyorsun.
Gel.
Ne yaş?
Biliyorum. Nedir da?
Nerede yaşıyorlar?
Nedir?
Nedir? Nedir doğru cevap değil. Oğlum. Lan biz niye, ben harita yaparken zor modu niye açtım?
Sen eli lan zombinin elinde şey var.
On...
Zombi eti var. Zombinin elinde zombi eti var abi.
Ya bir zombi ölmüş, onun etini almış.
Niye?
Ne bileyim ben.
Arkadaşın etini mi aldı sen lan?
Ya Rabi odunları at, odunları at. Neredesin?
Dur bir. Bunun
Başlayacağım sana Rabia. Vallahi sana başlayacağım ha.
abi çalışma masasından kılıç yapalım.
Ben yaptım çoktan. Sen neredesin onu söyle.
Atların yanında.
Öyle mi? Atlar kahverengi mi?
Evet.
Dur geliyorum.
Allah, zombi geliyor, ben kaçarım. Neredesin? Aa, gördüm seni, dur geliyorum. Buradasın.
Bak elimde ne var?
Bakayım.
Ama bir kalbim var, o yüzden bence bana karışma. E, odun at, odun.
Abi arkanda.
Ne? A
Kaç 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 kaç.
Geliyorum Rabia, geliyorum.
Abi odun gibi vereceğim sana.
Arkadan gizlice vurmak he. Sen, ulan senin zombiliğine yakışıyor mu? Yakışıyor mu?
Abi odunları vereyim şimdi.
Bir de yürü git lan. Yürü git lan.
Oyunum dondu.
Oha kask çıktı. Ben bu kaskı takarım aga.
Abi dur birkaçını verelim.
Dur büyülü büyülü.
Ne büyüsü?
Kask büyülü. Koruma iki. Taktım gitti.
Bağlama lanet olmasın o.
Ya hadi oradan. Koruma iki.
Hı, gel birkaç tane.
Odun at, odun, hepsini at. Ev yapacağım.
Ha. Dur. Atayım.
Daha tahta yapmadığın odunların var mı?
Tatlı yapmadan odunların yok. yirmi sekiz.
Tamam at, tüm odunlarını at. Hadi.
Hı. Abi iki dakika yirmi sekiz tane odunu bana versene.
yirmi sekiz mi? dokuz tane ver. dokuz tane versem olmuyor mu?
Hı hı.
Ya al dokuz tane.
Ne dokuz tanesi ya?
Ya boş ver boş. dokuz tane de yeter. Sen, sen hem zaten fazladan odun kalır.
Kılıç falan ne yapacağım ben?
Onları ben sana yaparım.
Tamam ben yatağımı yapacağım.
Yap.
Çalışma masam
Bıngıldak yatağını yap bakayım.
burada. Tamam. Yatağımı yapıyorum. Hmm, yatak.
Evi nereye yaptın? Burada maden mi var? Vallahi maden var. Rabia ben madene gidiyorum.
Yatak.
Ya başlayacağım böyle madene ya. Şaka mısın abi? Şaka mısın?
Bir tane. Bitti.
Aha demir. O demir var. Demir olan madeni severim aga.
Yok.
Başka demir var mı? Var.
Abi, abi.
Ya ne ne?
Odun.
Ne yapacaksın odunu Kero?
Kazma.
Lan kazma ben sana yaparım.
Tam ver o zaman. Yap ver.
Sen o dokuz odunu ne yaptın lan?
Kılıç için.
Ya sen, sen git odun kas, ben madendeyim.
Hı? Ne oldu ya? Nerede benim çalışma masam? Kırdım onu.
E, envanterindedir.
Hı, tamam.
<laughs> Geri zekalı ya.
Geliyorum yanına.
Bence gelme. Burada zombiler var.
Bana kaz.
He şaka şaka.
Evet tamam. Abi bana kazma var. Taş kazma.
Ben de bir tane. Tamam. Gel gel vereyim ya.
Hmm.
Canı biraz çok, kusura bakma ama. Altı üstü kırılmak üzere ne var mı?
Neredesin?
Robi ev yapacak çok düz bir yer gördüm. Çok düz. Beni takip et. Bak dümdüz böyle. Tam düz.
Altında yürüyorsun. Allah. Abi ben de bir tane dümdüz bir yer gördüm.
Neresi?
Burası.
La Kero ben oraya gidiyorum zaten.
Ama hmm. Hadi.
Tohum da buldum mis.
Abi bu ne ya?
Oha iki tane buldum. Oha üç.
Hmm.
Üç tane çimen kırdım ve üçünden de tohum çıktı.
Ben de yedi tane tohum var. Ben yedi tane doğum tohum var abi. Ay fidan.
Yok bir şey çıkmadı.
Bak yedi tane.
Lan başlarım fidan.
Eşyalarımı mı? Abi.
Ee, şimdi sen defol git, ben bir tane ev yapacağım.
Abi birazcık odun var.
Lan Rabia odunları eve yapacağım.
Tamam birkaç tane.
Lan git odun kas o zaman.
Ama abi ben odunların hepsini ben kastım.
Hadi lan oradan yarısını ben kas.
Hmm, ben sana daha fazla vermem.
Gel gel ağlama gel gel. Gel ağlama. Veletler veletler ağlamamalı.
İyi misin bir?
Al sana odun.
Kaç tane?
İki.
Bu ne? Bu ne?
Lan tamam atıyorum ağlama. Dur lan çok attım. Ver lan odunumu. Ver lan. Ver. <laughs> Odunumu. Bak vallahi öldürürüm. Bak vallahi öldürürüm. Kaçma lan gel buraya.
Ya ah, tamam tamam.
Gel lan buraya öldüreceğim seni.
Tamam.
At lan yarısını.
Yarısını tamam.
At lan.
Tam yarısını atıyorum. Dur bir yarısını götüreyim. Al.
Gelmedi ne al. Hadi yürü git.
Tamam.
Bir kere vurdum. <laughs> Canın bir kalbin olduğunu bilmiyordum. Ya bir kalbin olduğunu bilmiyordum. Ya vallahi bilmiyordum. Ha, bilsem vurmazdım.
Ben bir tane ata bineceğim. Ata
He nah binersin. Eğer var mı?
eğer siz bineceğim.
Zırt binersin. <laughs> Eğersiz atı süremezsin ki.
Ama ona binmek istiyorum. Binmek.
Şöyle bir ev yapayım.
Aa, beni sevdi.
Sevdi ama eğer siz onu kontrol edemezsiniz.
Hmm. Benim. Senin çok tatlı.
Atla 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 romantizm yaşıyorsun.
Hı hı. O benim kardeşim olacak.
Karde hayvan olduğunu kabul ediyorsun yani.
Ee.
<laughs>
Çok tatlı.
Kemik.
Hayvan gibi bağırma. Gerizekalı.
Kemik tozu, kemik tozu.
Başlarım kemik tozuna.
Kemik tozu var. Neredesin sen?
Senden.
Abi beni bıraktın mı?
Ya ev yapıyorum.
Nerede ev yapıyordun? Ben başka bir yere şey ışınlandım.
Amcanın, amcanın, amcamın, amcamın, amcamın ofisinde. <laughs>
Sen deme. O yeri biliyorum. Şimdi oraya dön.
Ben orada değilim ki.
O zaman neredesin söylesene.
Orada değilim ben, orada değilim.
Evi çabuk yap.
Ee, şey ben orada değilim. Evi bıraktım ben.
He, evin içine öyle giriyorsun. Gördüm seni. Aa.
Niye ismimi görmüyorsun sen o zaman?
Hey, burada sıkışık kalacağım.
Kal bana ne?
Ah, tamam.
<laughs> Bu arada odun yetmedi ya.
Odun ne yetmemesi?
Ben gerizekalı yetmedi. Hepsini sen aldığın için.
on sekiz tanesini aldım.
Ver o zaman.
Neredesin?
Amcamın ofisinde dedim ya.
Amcanın hapisi neresi?
Sana ne?
O zaman veremeyeceğim.
Aa, lan ne oldu? Abi ver, seni pis yaparım, evi patlatırım.
Ama neredesin bilmiyorum. Nasıl bileyim?
Lan bizim evin orada.
Bizim ev neredeydi? Ben başka bir yerde doğdum.
Seni döveceğim çocuk. Dur geliyorum. Yer, dur lan yerinde. Geliyorum alacağım. Tamam. Geliyorum geliyorum alacağım seni. Geliyorum.
Gel bakalım.
Sen burada değilsen neredesin?
Buradayım. İsmet'i kendime gör.
İsim etiketini göremiyorum. E sen burada değilsen nerede?
Ben oradan yuvarlak.
Sus lan. Allah Allah. Garip bir konuşma yapacaktım. Sana ne benim ne dediğim? İsim etiketini gördüm. Geliyor. Seni öldüreceğim. Gerizekalı niye evden bu kadar uzaklaşıyorsun?
Evet, göremedim.
Avalak.
Ben öldüğüm zaman buraya ışınlandım.
Gel lan.
Evden uzaklaşmadım.
Gel.
Ben senden daha hızlıyım.
Sus lan şapşal.
Hı hı.
Ben senden daha hızlıyım.
Yok.
Bak, arkana bir tane vururum görürsün he.
Gel gel. Nerede ev? Hani?
Sana ne? Amcamın ofisinde.
Ev nerede lan? Ev. Ev.
Nereden geldi?
He, şey. Ev biraz gezmeye çıkmış olabilir belki. Yani canı sıkılmış. Saygı duy.
Anne, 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 anne.
Saygı duyma.
Gözüne bakma.
Lan ev nerede? Ev. Harbi ev.
Biz bana vuruyor.
Ben bu zombiyi vallahi döveceğim. Lan bir donmasa oyun, bir donmasa.
Yatakta hemen bir
Vallahi ben bir türlü evi bulmam gerek ama. Allah, hadi bakalım.